Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Şimdi uzun zamandan beri video gelmiyordu. Bu sürenin zarfında neler oldu, neler bitti onları çekeceğim. Bakın şöyle bir sultan tavuğu aldık biz. Gurktu. Daha ilk gününde almıştık. Yattı ilk gününde. Ondan sonra bu şekilde civciv çıkardı. Bakın şu şekilde ispenç civcivleri. 5 parmak paçalı. Maşallah diyelim. Ondan sonra bakın burada bir çift bülbülümüz var. Bunları da yeni aldım. Daha dün aldım. Şuradaki dişi, şuradaki erkek. Bu şekilde yuvalıklarını koydum. Daha yem de almadım. Altlarını toprak yaptım şu şekilde. Biraz da talaş koydum. Hayvanlar ilk defa toprağı gördü. Şimdi o büyük Brahma çektim bir tane. Onu da yeni aldım. Adı da Osman. Ondan sonra bir tane, ondan sonra da bir zoom yapıp çekmiştim. O da bizim ispençti. Şimdi 3 tane yetişkin var. Biri burada Sultan, diğeri Brahma, diğeri de ispenç. Belki takım yaparım şu civcivlerden. Mesela şunun rengi çok güzel olacağı benziyor. Bakın 5 paça hem de. Fakat biraz boyu uzun gibi duruyor. Ama büyümeden de anlamak pek mümkün değil. Bugünkü videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.